Herkese merhaba, ben Armağan. Bu hafta yine Sefa Akar'la birlikteyiz. Kendisi lüks konut danışmanı. Bu haftaki konumuz lüks konut çalışmanın diğer konutlara göre farkı nedir? Onu birlikte tartışacağız. Şimdi söz tekrar Sefa Bey'de.
Herkese merhabalar. Yine buradayız. Ee, yine bir yine köşemizdeyiz.
Yine köşemizdeyiz.
Faydalı videolar üretmeye çalışıyoruz. Nacizane bildiğimiz bilgilerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Ee, bu vesileyle, YouTube vesilesiyle. Ee, evet, lüks konut nedir?
Ne farkı var normal konut?
Ee, şimdi bu konu gayrimenkul danışmanlarıyla alakalı, e, gayrimenkul danışmanlığı yapan, mesleği gayrimenkul danışmanı olan arkadaşlarımızla alakalı önemli bir husus. E, gayrimenkul deyince, emlak deyince herkesin aklına e, ticarisi de, işte lüks konutu da, e, işte komple binası, oteli, fabrikası, işte e, konutu, dairesi, arsası hepsi birmiş gibi gelir.
Arsası.
Aslında gayrimenkul bir üst çatıdır. Bunun altında da alt başlıklar vardır. E, işinde uzmanlaşmış arkadaşlarımız bir müddet sonra e, yani mesleki anlamda kazandıkları tecrübelerin akabinde e, bazı uzmanlık yönelişleri olur. İşte kimisi lüks konuta yatkındır, lüks konut, kimisi normal e, daire satışına yatkındır, kimisi ticaricidir, ticarinin işte alt dalları vardır e, vesaire. O alanlarda uzmanlıklar yaparlar. Konularla alakalı uzmanlıklar yaparlar. E, ben de lüks konutu tercih ettim. Bana daha çok hitap ettiğini düşündüğüm için. E, şimdi normal bir konutla lüks konutun arasında ne fark var?
Neye göre lüks konut?
<laughs> Neye göre lüks konut? İşte yazarlar üç artı bir hayran olması lüks daireler, işte iki artı bir seksen metrekare lüks daireler falan. Tabii lüksün de e, anlayış olarak e, herkese göre bir farklı kriterleri vardır. Ama bizim lüks konuttan kastımız e, şudur. E, bu tabii ki göreceli bir kavram da olabilir ama bana göre bir tanımı var. Bana göre tanımı şöyle. E, zaten e, Remax'ın biliyorsun lüks konut eğitimi var. Remax Collection adı altında. Collection gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımız var. Onlardan izleyenler olursa hepsine de selamlar buradan. Şimdi e, Remax Collection'ın çıkış hikayesini bize sevgili Barış Hoca anlatmıştı, Barış Kılıçarslan. E, ve biz de cazip gelmişti. O an meraklanmıştık ve o eğitimi aldık. E, tabii o eğitimi alabilmek için belli başlı prosedürlerden baş, belli başlı bir başarı hikayesi gerekli oluyor. O e, şeyleri sağlayan, kriterleri sağlayan gayrimenkul danışmanları o eğitimi alabiliyor. Lüks konut, collection konut dediğimiz ürünler e, Amerika'da doğmuş bir olgu aslında. Amerika'da biliyorsun e, çok farklı Mansion tarzında, yani malikane tarzında, villalar tarzında çok farklı mülkler var. Oradaki fiyatlamalar bizim buradaki gibi değil. E, mesela işte atıyorum dağın başında adam bir kale gibi bir e, yer yapmış, bir ev yapmış. A'dan Z'ye farklı bir şekilde döşemiş. Çok lüks bir şey. Şimdi bunun fiyatlamasını yaparken tabii ki şehirdeki metrekare birim fiyatlarından yola çıkılmıyor. Orada <laughs> bazı etkenler, dinamikler var işte. O dinamikleri e, mercek altına alıp e, fiyata etki edebilecek e, unsurları ortaya çıkartıyoruz biz bu uzmanlıkla. E, ve o fiyatı belirlemek piyasa fiyatının haricinde bir fiyat oluyor. Oradan zaten lüks konut e, artık gelmeye başlıyor, fikri gelmeye başlıyor. E, nitelikli e, yaşam alanlarına e, lüks konut diyoruz. Öyle söyleyeyim. Ne gibi nitelikler? Standart üstü. İşte e, atıyorum sosyal tesisleri harikulade olan e, veyahut da işte bir residence kıvamında olabilir. Müstakil e, bir villa sitesi olabilir, bir villa olabilir. Yani normal münferit bir bina e, veyahut da işte butik bir sitenin e, vermiş olduğu, sunmuş olduğu imkanların haricinde neyi vara bakıyoruz. Ona göre lükslük kuralları değişiyor. Ee, biz de e, nitelikli mülkleri satmak amaçlı e, lüks yaşantı biçimi olan bir gayrimenkul e, türüdür lüks konut. E, bu tarz bir kitleye çalışmak hoşuma gitti işin açıkçası ve o mülkler e, çoğu e, mantıkla satın alınan mülkler olmuyor genellikle. Duygulara hitap ediyor. Yani işte burayı satın aldığımızda işte çoluk çocuk işte burada e, içeride şu imkanlar var. Bunları kullanırız. Havuzumuz var, saunamız var, işte Türk hamamı var, işte vesaire vesaire gibi.
Basket sahası, futbol sahası, havuzu,
Tabii, tabii, tabii. Mesela e, uzmanlık yapmış olduğum Validebağ Konakları e, lüks konuttur. E, mesela burada da iki artı bir e, daire var, bir artı bir daire var, e, üç artı bir, beş artı bir, altı artı bir, yedi artı bir. E, bunların niteliklerinin lüks konut oluyor olmasının sebebi şu. E, diğer etraftaki, bölgedeki, lokasyondaki diğer alternatiflere göre e, sunmuş oldukları ekstralar var. İşte bizim burada Türk hamamı var, sauna var, e, spa var, e, kapalı basket sahası, tenis kortu, kapalı yüzme havuzu, e, işte fitness gym, e, geniş, geniş bir peyzaj var.
geniş bir peyzajı var.
Artı olarak e, pilates stüdyosu var içeride. E, bu tam manada İstanbul'da e, ender bulunabilecek, yani yok mu var ama ender bulunabilecek e, hizmetlerden e, Birkaçı bunlar. E, dolayısıyla bu diğerlerinden ayrılmasına sebep oluyor. Biz bu ayrıma da lüks diyoruz. Bunun fiyatlandırmasına da hani normal bölgedeki fiyatların üzerinde olması da lüks payı yani. E, dolayısıyla lüks konut olarak adlandırabiliriz bizim projemizi, çalıştığımız projeyi. E, Collection'la alakalı e, çıkış hikayesi e, anlatmıştım, birazcık bahsettim. E, yani belirlenemesi fiyat e, ekspertizi yapılırken e, belirlenecek olan kriterlere e, göre değişiyor. E, Anıl Bey buyurun kahve. Ya Anıl.
Çok teşekkür ediyoruz.
Anıl'cığım.
Müessesenizin ikramı mı?
Müessesenin ikramı. <laughs> Tamam ya, bir dahaki haftada senden çekilir ya bir video, sorun yok. <laughs> ee, şeyde kaldık. E, Remax Collection'la alakalı e, konuşuyorduk. E, koleksiyoner gayrimenkuller, yani her şeyin koleksiyoneri olduğu gibi gayrimenkulün de koleksiyonerleri var. Yani kimsede olmayan, sadece bende olsun. Bu lokasyonda farklılık oluşturabilecek, işte e, bu imkanların hiçbir yerde olmadığını hissettiği an genellikle lüks konut müşterisi bu kritere göre hareket eder. E, tabii ki hani göreceli bir e, şey, düşüncedir e, lüksün e, tanımı ama e, üst sınırı da zaten yoktur. E, adamlar Nişantaşı'nda bir proje yaptılar. E, altıncı yedinci katta havuz var. Yani hani balkona havuz koymuş falan yani. Hani lüksün sonu yok. E, bir apartman residence'da yani düşündüğümüz zaman e, çok uç noktalar hani e, geliyor.
Yani illa öyle bir peyzajı olsun, böyle site olsun da öyle bir...
Değil tabii ki, yani bu değişik tabii ki farklı şeylerde de, yani farklı konseptlerde de lüks konutlar var. E, bazı residence'lar var, e, çok farklı e, hizmetlere tabi tutuluyor. Yani işte evin toparlanması, düzenlenmesi, siz evden çıktığınızda otel mantığıyla eve gelip evinizi toparlayıp düzenleyip çıkıyorlar. Ekipler girip çıkıyor. Bu tarz hizmetler de var. Yani bir evin normal standartlarda düşündüğümüz bir yaşam alanının üstünde e, aslında bizleri şımartacak <laughs> neler veriliyor ekstra, onlara bağlı olarak lüks konut e, tanımı gelişiyor diyeyim ben size. E, neden lüks konutu ben seçtim? Oraya gelmek istersek ya yaşam tarzıyla alakalı o e, kesime hitap etmek, müşteri profili olarak o kesime hitap etmek beni mutlu ediyor. Yani anlaştığımız dil üzerinden konuşabiliyorum. E, sonuç itibariyle Hani bu konuda da hani sosyallikten de birazcık e, tabii geliyor. E, bir müşterim geliyor, atıyorum e, Ferrari'si var. Hani bir Ferrari'yle alakalı oturup sohbet edebiliyoruz. Yani sonuç itibariyle e, bu beni mutlu ediyor. E, tabii ki hani herkesin, her müşterimin Ferrari'si olacak diye bir <laughs> şey yok tabii de. Hani sonuç itibariyle o, o, o tarz konularda görüşmek, konuşmak e, beni mutlu ediyor. E, öyle söyleyeyim. Ve o, o tarz kişilerle hizmet daha kolay geliyor. Öyle söyleyeyim. E, sonuç itibariyle bizim yapmış olduğumuz iş aslında bir iletişim. O iletişim kalitesi e, olduğunu düşündüğüm kişilerle e, kendi dilimle daha rahat hissediyorum.
Daha rahat, daha rahat olabiliyor insan.
Yani sonuç itibariyle bu işte nerede rahat hissediyorsanız orada uzmanlık yapmak en mantıklısı.
Evet, gayrimenkul sektöründe özellikle güven konusu çok problem olduğu için dediğin gibi insanlar karşısında güvenebileceği ya da güvendiği birisini bulduğu zaman da bırakmak istemiyor.
Yani tabii ki. Armağan abi zaten ticaretin temeli güven. Yani güven olmadan e, ticaret yapılması mümkün değil. Yani tabii ki hani herkesi burada zan altına sokmak da istemem ama hani maalesef bazı gayrimenkul danışmanı, emlakçı arkadaşlarımız var. Yani e, hak ettiklerinden fazla paralar, kimsenin ruhu duymadan, bunların hepsi bizim sektör içerisinde yapılabilen e, olaylar. Ama hani net, şeffaf, her şey kağıt üstünde profesyonel anlamda çalışılabilen ender gayrimenkul danışmanları var. Yani o danışmanlardan birine de e, denk geldiği zaman müşteri yani bırakmıyor. E zaten e, temel fikir şuradan çıkıyor. E, herkesin aslında bir işte avukatı, bir işte doktoru, işte e, olması gerektiği gibi bir de gayrimenkul danışman olması gerekiyor.
Gayrimenkul danışmanı.
Yani güveni tesis edebilecek birisi olması gerekiyor. Çünkü ülkemiz hani toprağa yatırımı, gayrimenkule yatırımı seven bir milletiz. Yani bizim temelimizde bu yatırımı yapmak var. Dolayısıyla sonuç itibariyle çok fazla haşır neşir olduğumuz bir konu gayrimenkul. Ama bir o kadar da insanların ağzının dilinin yandığı bir sektör bu. Ben tahmin ediyorum işte gayrimenkul piyasasında daha önceki kötü tecrübelerinden dolayı ağzı yanmış, tekrardan bir daha bir yatırım veyahut da bir alışverişten çekinip ön yargıyla kendini hani bastıran, duygularını bastıran insanların olduğunu ben gerçekten düşünüyorum ki birkaçına da rastladım. Yani e, yani benim bir müşterim vardı.
Altunzade Erzurum Lisesi'nden e, komşularımız e, daha önceki yaşantılarını Almanya'da yaşıyorlardı. E, gelmişler, e, belli bir birikimleri var. İki hanımefendi abla, abla kardeş. E, ya Sefa Bey, kimseye güvenmiyoruz. Kimseye güvenemiyoruz. Nasıl güvenelim ki? Kimi tanıyoruz? Burada kimseyi bilmiyoruz, tanımıyoruz. O moddalardı. E, tanıştık. En son şöyle oldu. Noterden vekaleti bana verdiler. Parayı bana <laughs> verdiler.
Yok artık, çok iyiymiş ya.
Aynen. Aynen. Ya bu evde sen olmasaydın asla alamazdık. <laughs> Hani şey oldu. Öyle bir alışverişimiz olmuş. Dedim ki ya hakikaten böyle burada güvene ihtiyacı duyan bir sürü insan var. E, dolayısıyla o yüzden söylüyorum yani hani hep artı bir e, birine daha değinmek bizim karımız. O yüzden zaten bizleri tanıyıp da hani insanların bu güveni gördükten sonra bizi sevmemesinin ihtimali yok. Çünkü o güven e, peşinden sevgiyi getiriyor, sempati sevgiyi getiriyor. E, dolayısıyla bizim işlemlerimiz çok rahat bir şekilde, şeffaf, rahat bir şekilde geçiyor. E, biz de bu sefer işten keyif alıyoruz. Şimdi yalanlı dolanlı bir iş olsa e, ya aman oradan yalanım ortaya mı çıkacak, aman buradan şu dediğim şuradan mı ortaya çıkacak, o böyle mi?
O tedirginlikle iş mi yapılır?
E, o insana insana çok büyük bir stres yükler ve o tedirginlikle e, sağlıklı bir iletişim de kurulamaz. E, sağlıklı bir enerji aktarımı da olamaz. E, yani düşündüğümüz zaman e, o enerji, negatif enerji karşı tarafa mutlaka geçer.
Yani mutlaka karşı taraf da hissediyor zaten, biliyor yani insanlar da yani her şeyin de farkında.
E, tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. E, ondan sonra da şu e, düşünce türevleri yürüyor. Ya sen kardeşim emlakçısın da bu kadar parayı ne yaptın da alacaksın da falan yani hani bunlar ortaya çıkıyor ondan sonra. Aslında bizim test, etmi, test ettiğimiz en büyük sermayemiz güven. O güveni sağlamak, o bilgiyi edinmek, o özgüveni edinmek, doğru zamanda doğru yerde bulunmak, bunların hepsinin bize çok büyük maliyetleri var. Hani kazanç olarak tamam eyvallah herkes başarıyı, sonundaki başarıyı görüyor ama biz buraya kadar nasıl geldik? Hani önemli.
Yani bir de en sonunda olay nihayet şeye bağlanıyor işte, ne yaptı emlakçı? Kapıyı açtı.
Bu mu diyor ya falan aynen. <laughs>
Ama işte o süreç, o ev almışsın, eve ilgilenmişsin, ilan çıkmışsın, ilanlara doping yapmışsın.
Tabii tabii. Ya o harcadığımız paralar vesaire emeklerin ziyadesinde yani o işleri üretebilmek adına, o işleri bulabilmek adına doğru yer, doğru zamanda, doğru yerde bulunabilmek gerçekten emek ve maddiyat gerektiriyor. Yani bu e, internet portallarında, satış portallarında bile hani sonuç itibariyle doğru zamanda doğru kişinin karşısına çıkabilmek için de söylediğin gibi dopingler vesaireler alıyoruz. Ama haricinde e, lüks konut için konuşuyorum burada. E, şimdi bir dostluklar kurulduğu zaman e, hani oturup e, çok ciddi derecede e, İyi yerlerde oturup, ciddi yerlerde zaman geçirip, hani lüks bir, bir konumda zaman geçirip oralarda bu işleri, işlemleri işliyoruz. E bunun maliyeti normal bir maliyet değil. E, yani sonuç itibariyle e, o camiaya hitap edebilmek için onlarla birlikte olmak gerekiyor. E, bunun da bir bedeli oluyor sonuç itibariyle. E, lüks konut alıcıları genellikle kendilerini böyle e, özel hissettikleri yerde e, kendilerine ait hissediyorlar. Yani nasıl anlatayım onu size? Şöyle söyleyebilirim, açabilirim biraz daha. Yani herkeste olmayan, az bulunan niteliklerde, yani herkeste olmayan bir mülkü satın almak lüks konut alıcısı için paha biçilmez bir şey. Sonuç itibariyle bunun e, o e, butik özelliğini hisseden müşteri e, mantıkla karar vermiyor. Rakamlara lüks konut müşterileri takılmıyor. Zaten belli başlı bir e, montanda bir e, kendilerine sınır belirlemişlerdir, bir bütçe belirlemişlerdir. Oranın içerisinde kalan her şeyi görmek isterler, her şeyi bilmek isterler. Ve kendilerini en özel hissettiklerini, altını çizerek söylüyorum, en özel hissettikleri yeri tercih ederler. E, bu onları e, ayrıştıran bir özellik olduğunu düşünüyorlar. Yaşadıkları yerinde e, bir benzerinin bir başkasında olmayışı onları e, şey anlamında, yani e, duygusal anlamda onları özel hissettiriyor.
Yani benim evim Boğaz manzaralı. Yani örnek veriyorum, salonun Boğaz manzaralı ama lüks konuttaki işte dört artı bir dubleks bir dairenin dört odası da Boğaz manzaralı.
Boğaz manzara mesela gibi. Veyahut da işte bu açıdan Boğaz'ı hiç görmemiştim. Bu açıdan görebilen başka var mı? Yok. Bu köşeden köprüyü gören başka var mı? Yok. O Beylerbeyi'nde gittiğimiz proje neydi yani?
Ya bu ya,
Ben hayatım boyunca köprüyü öyle bir açıdan görmedim.
ya böyle bir şey yok yani.
Samimi söylüyorum, görmedim. Yani çok başka bir e, camia ve hani orayı görüp de Boğaz'da e, yaşayan, ha bir de şey var, şehir efsanesi var işte. Ya işte altı ay sonra, bir sene sonra hani Boğaz mı geçiyor oradan, deniz mi, gemi mi var, ne var, önemi yok. Hani bakmıyorsun, kafayı çevirip bak. Hani abi öyle değil. Öyle değil. Gerçekten o perdeyi açtığın anda o ambiyans insanı çok etkiliyor.
Yani o projede zaten perdeye gerek yok. Yani
Gerek yok ya, ne perdesi abi, öyle bir şey hiç gerek yok.
ya balkonda otur, koy sandalyeni, koltuğunu, direkt bak yani hiç.
Ne perdesi? Tabii tabii. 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 Ya mesela bak, o çok önemli bir şey, konuya değindin. Benim bazı müşterilerim e, yaşam alanlarının mahremiyetine çok önem veriyor.
Dışarıdan kimse beni görmesin. Biraz da muhafazakarsa gerçekten çok önemli. İşte hanımların başı açıkken, yani özür dileyerek söylüyorum. Hanımların başı açıkken evde rahat edebilmesi. Bunlar acayip hoşlarına gidiyor. Yani şimdi düşün abi, bir e, Validebağ Korusu bizim manzaramız. Validebağ Korusu'nda perden açık, karşısındasın, karşısındasın. Perdelerin açık. Evde istediğin gibi takılabiliyorsun ya. Yani şortunu giy, tişörtünü giy. Yani rahat rahat otur kalk. Seni gören kimse yok. Bu çok büyük bir artı oluyor mesela.
Şimdi insanlar artık bunu arıyor. Çünkü bitişik nizam, işte blok düzen.
Evet abi, bunu arıyor. Aynen. İşte özel hissetmek istiyorlar. Özel, özel, özel hissetmek istiyorlar. Hep bu.
Bir tane projeye gitmiştik karşı tarafta. Yeni proje işte iki blok yan yana.
Hı hı.
Ya müşterim dedi ki aman hani burası bize çok uygun değil.
Hı hı.
Hani elimde balkona çayla çıksam karşı komşu karıştıracak.
Karıştıracağım.
<laughs> Ya o gün çok eğlenmiştik.
<laughs> Evet.
Yani şimdi tabii bizim biraz kafayla tabii müşterinin kafası çok farklı. Hani o söyleyince uyandım hakikaten.
Evet.
Yani elini atsan karşı tarafın balkonu tutuyorsun.
Tabii tabii tabii. Tabii o çok önemli. Mesela bahçe, tabii bahçe kullanımlı mesela ünlü müşterilerim var.
Yani insanlar bundan kaçıyor.
Mesela arkadaşları geliyor. E bahçede oturacaklar. E tamam, yan taraftaki komşu ne yapıyor bunlar, ne konuşuyor? Öyle ağaçları bir aralayayım da bir bakayım. Ya bu olmuyor.
Ya,
Veya karşıdan biri bakıyor, olmuyor. Yani onlar biraz daha kendilerine e, hani e, tanınmış kişiler diyeyim ben size. Tanınmış kişiler biraz daha kendilerine göre böyle izole bir yaşam alanını daha çok tercih ediyorlar, seviyorlar yani.
ya işte Kemerburgaz'da bir yine öyle bir villa sitesinde ama bahçeler yan yana bir futbolcunun.
Çok önemli. Hı hı. Hı hı.
Yani diyor ki adam yani kim gelse yanındaki komşu diyor bakıyor kim geldi.
Bakıyor kim geldi.
Ya komşusu da çok ünlü bir C E O. Hani o da şey değil.
Ya olsun ama yani <laughs> o da merak ediyor yani.
O da bir hani aslında o da merak ediyor adam.
Çünkü ortada bir magazinsel bir durum var yani.
Bir durum var. Şimdi merak eve kim geldi, kim gitti, manken mi geldi diyor merak.
Evet, tabii bazı, evet evet. Mesela bizim bölgemiz bakımından Altunizade, Çamlıca, işte Acıbadem, işte Koşuyolu, Validebağ bu, bu konumlarda e, biliyorsun ki çok fazla siyasal müşterimiz de var. E, komşularımız var diyeyim, siyasi kişiler var. E, dolayısıyla onlar da hani biraz onlarda da var bu gizlilik şeyi. Yani hani esrarengiz bir yaşam tarzı <laughs> onların da hoşuna gidiyor. Çünkü çok fazla e, politikacılar da çok fazla göz önünde bulundukları için yani e, insan evinde rahat etmeli ya. Yani ne konuştuğunu, kimin eve geldiğini, ne gittiğini, hani evine gelmiş artık, yani iç dünyasına dönmüş.
Dışarıda yapmış olduğu, vermiş olduğu mücadelenin, savaşın hiçbir önemi yok. Yani insan evine geldiğinde gardını düşürüp bir rahatlamak ister, öyle değil mi yani? Evde oturuyorsun, yine gardın var. Yani acaba biri beni görecek mi? Böyle görmesin de şöyle görsün de onu yaparken görmesin de. Yani bunun özgürlüğü çok paha biçilmez bir şey abi.
Ya geçen yine haberlerde vardı. Bir teknik direktörün evine işte e, sipariş geldi getirden e, işte elli lira hesap ödendi falan. Yani buna kadar artık insanlar takip ederken mahremiyet gerçekten burada çok önemli bir nokta oluyor.
<laughs> Tabii canım, neler var. Tabii ki, tabii ki. Çok çok önemli bir nokta.
İşte iki dürüm söyledi, adamı çevirmişler ne söyledi falan.
Aynen. <laughs> Ne söyledi?
Yani ya bırak adam, ya bir adam bir adam da yemek yiyecek yani.
Adana söyledi abi, acılı.
İşte gözümüzde çok büyütüyoruz herhalde ama insanlar merak ediyor.
Aynen. E tabii ki. Yani buna da saygı duymak lazım aslında. Yani hani şimdi şöyle de bir algı oluşuyor. Yani neymiş ki efendim bu adam da yani hani kendini bir şey mi zannediyor da işte hani bu insanlar kendini bir yere koyar koymaz o ayrı bir şey ama bu insanlar bilinirliğinden para kazanıyorlar.
E bir de olur mu?
Ama eve geldiklerinde de mahremiyet alanında da bir rahat etsinler ya. Bu adamlar, adamcağız da kadıncağız da yani bir rahat takılabilsin yani evinde bir huzurunu bulabilsin. Çok önemli bir şey onlar için yani. E, çok değerli bir şey kriter onlar.
Bir de siteden ziyade insanlar şimdi bölge olarak da tabii daha rahat hissedebilecekleri bölgelerde de yaşamak istiyor. İşte Kuzguncuk mesela, Salacak, daha önce konuşmuştuk seninle.
Evet. Daha salaş, daha salaş e, mahallelerdir genellikle bizim Üsküdar'da, bizim bölgemizde. Yani mesela Salacak'ta bir sokak var. Çıkmaz bir sokak. E, böyle e, münferit apartmanlardan oluşan muazzam bir e, boğaz manzarası, tarihi yarımada manzarası e, ve böyle izole, sessiz, sakin. Mahalle kültürünü yaşamayı tercih eden insanlar da mesela hani oradaki lüks konutlara da yönelebiliyor. Yani oralar da çok ciddi talep görüyor. O tarz e, şeye de düşkün olan insanlar var. E, lüks konut.
Yani mahalleden kopmak istemiyor.
E tabi mahalle hayatı çok hoşuna gidiyor. Salaş mahalle hayatı çok hoşuna gidiyor. Bir de Salacak'tı, Kuzguncuk'tu. Burada hani e, bir ünlü kaldırımda yürüyor. Aa ünlü deyip millet hani bir imza versene şeyi yapmıyor yani. Bir siyasal gördüğü zaman öyle bir şey yapmıyor. Oralar biraz daha böyle e, salaş bu konuda. Aa biri mi geçiyor? Merhaba, merhaba. Yani bu kadar. Hani böyle şeyi ben iki yerde de çok vakit geçirmeyi sevdiğim için o iki semtte de e, iyi biliyorum yani oraları. E, o konuda e, bunları söyleyebilirim. O, orası Salacak ve Kuzguncuk için onları söyleyebilirim.
Bu haftaki konumuzun da sonuna gelmiş olduk.
E,
Çaylar, kahveler içildi. Sağ olsun bizim maksimum danışmanlar bizi de kahvesiz, çaysız <laughs> bırakmadı.
kahvesiz çaysız bırakmadı ama o bence kameraya gözükme e, hevesi.
Ha, bir gözükeyim ben de.
Ben de bir yani öyle bir girdi içi.
Bizi bir çekmiyorlar bunlar.
Aynen, kameraya girdi çıktı, hani bir şey olur ya soka- sokak röportajlarında arkadan biri geçer böyle. Hani o hikayeyle güzel kahve getir.
Biraz da kıskan kıskanıyorlar herhalde biz bunlar.
Olabilir.
Bunlar çekiyor, biz bizi hiç dahil etmiyorlar.
Olabilir bak. Olabilir, bir dahaki hafta başkalarını al.
<laughs> Başka da konuk alalım artık böyle.
<laughs> Aynen, konuk alalım aslında, o da olur. Doğru söylüyorsun abi.
Çok teşekkür ediyorum.
Ne demek?
Yine sohbetlerimize devam edeceğiz.
Ben teşekkür ederim.
O zaman kendinize iyi bakın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Tabii Armağan Bey beni çağırırsa, hani davet ederse yani. Etmezse sorun yok.
Bakacağız daha, yoğunluğa bağlı.
<laughs>
Çok talep çok bu aralar.
Talep çok bu aralar. Popüler oldu.
Bu aralar çok popüler oldum. Hiç talep çok yetiştiremiyoruz.
Aynen.
Ama biz arayacağız sizi. Siz numaranızı bırak.
İnşallah dönüş yaparsınız bana.
Siz danışman arkadaşa şey numaranızı bırak.
Ben bırakırım numaramı. Danışmaya ben numarayı bırakayım.
<laughs> Bırakın bırakın o size bir arayacak. Hadi hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.